Merhaba, değişken tiplerini inceliyoruz. Değişken tiplerimiz string türünde olanlar ve numerik türü olmak üzere genel olarak ikiye ayrılıyor. Yani bunlar basit türler. Diğer türler ise dizi şeklinde olan ifadeler. Burada arkadaşlar string ve numerik tipleri inceleyeceğiz. Öncelikle bir metin oluşturalım. Burada kendi adımı yazıyorum. Başka bir metin daha yazalım. Burada metin 2 değişkenini atayalım. Burada arkadaşlar iki metni birleştirmek için şöyle bir yöntem uygulayabiliriz. Metin deriz. 2 nokta metin 2 diyebiliriz. Ve arkadaşlar burada bunlar arasında boşluklar da olabilmesi için mesela boşluklu metin diyelim. Metin birinci metni aldık. Sonra burada arkadaşlar arada bir boşluk karakteri, sonra metin 2'yi alabiliriz. Bunları konsola yazdırarak sonuçlarını bir bakalım. Metin 1'i print ile konsola yazdırıyoruz. Metin 2'yi aynı şekilde concat ile birleştirdiğimiz ifadeleri ve boşluklu metini ekrana ya da konsola yazdıralım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada concat ile olan ifadede arada boşluk olmalı. Çünkü burada bir boşluğumuz yok. Burada boşlukta şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Veya burayı silip şurasını boşluk bırakarak daha sağlayabiliriz. Çeşitli yöntemler var gördüğünüz gibi. Bir de arkadaşlar bazen numerik değerler olabilir. Bu mesela şöyle bir şey yapalım. Bu değişkeni string'e çevirmek istiyoruz mesela.
Bunun için arkadaşlar toString ifade komutunu kullanıyoruz. Bu şekilde string ifadeye çevirmiş oluyor. Bu kısım arkadaşlar genel olarak metin kısmı bu kadar. Sayısal değerlere bakalım. Integer tarzındaki ifadeleri direkt yazabiliriz veya float tarzındaki ifadeler olabilir. Bunları da arkadaşlar nokta ile belirtiyoruz. Arkadaşlar bunları birbirine dönüştürmeye gerek yok ama bazen float değerinin virgülden sonraki kısmını istemeyebiliriz. Bu tip durumlarda matematik fonksiyonları devreye giriyor. Bunlardan arkadaşlar floor bir alta yuvarlar. Ceil bir üstte yuvarlar. Round ise arkadaşlar virgülden sonra onda birler basamağı büyük eşittir 5 olduğunda üstte yuvarlar. Aksi durumda bir alta yuvarlar. Burada görelim arkadaşlar. Mesela local diyelim. Float ceil diyelim arkadaşlar. Mat diyoruz. Ceil diyoruz. Float değeri. Local float floor diyelim. Burada da mat floor float diyelim. Ve arkadaşlar round ifadesini alalım. Burada float değerini alalım. Bunları hemen ekrana yazdırarak sonuçlarını inceleyelim arkadaşlar. Evet.
İşte arkadaşlar bir yanlış girişimiz olmuş. Evet, burada baktığımız gibi arkadaşlar ceil ile bir üste yuvarladı. Round 4'ten küçük olduğu için şu ifade 5'ten küçük olduğu için bir alta yuvarladı. Zaten floor'da zaten 23 olacaktı sonuç. Bu şekilde arkadaşlar basit veri tipleri inceledik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.